O yüzden inşallah o kitaba referans vereceğim. Bugün aslında bir çalıştayımızın kapanışını, bir diğerinin de açılışını yapıyoruz. İkisine de hoş geldiniz. 2 gün boyunca yönetici çalıştayımızı yaptık. Son derece verimli çıktılar ortaya çıktı. Bugünden itibaren de bütün personelimizle birlikte bir perspektif çalıştayı yapıyoruz esasında. Arkadaşlarımız personel çalıştayı demişti ama dedim ki bu çok daha kritik bir çalıştay. Dolayısıyla bizim burada önümüzdeki dönemi planlayacağımız bütün personelimizle birlikte, ki bütün personelimizi de maalesef bir araya toplayamıyoruz. Bir taraftan çünkü dükkanında çalışması gerekiyor. O nedenle yani çalışanlarımızın önemli bir kısmıyla buradayız ve birlikte önümüzdeki dönemi planlayalım istiyoruz. Ben bugün esas itibariyle sizlere Türkiye iletişim modelini anlatmaya çalışacağım. Beraber inşa etmeye çalıştığımız bir model bu. Ve bu modelle birlikte biz her şeyden önce büyük ve güçlü Türkiye'nin sesi olmaya, devletimizin, milletimizin sesini bütün dünyaya duyurmaya çalışıyoruz. Bir modernleşme tecrübe etti. Buna yönelik çok ciddi gayretler ortaya koydu. Burada hiç kuşkusuz buna uygun bir şekilde yürüyen bir iletişim dönüşümü de karşımıza çıktı. 2002-2018 dönemini bu anlamda yeni bir dönem olarak telakki edebiliriz. Nitekim bu dönem Türkiye'de yine tarihte örneği olmayacak şekilde güçlü bir demokratikleşme hamlesinin sürecinin yaşandığı bir dönem olmuştur. Birçok alanda yaşanan devrim niteliğinde dönüşümlerle birlikte aslında bu dönemde iktidarın merkezine vesayet odakları, dışarıdan topluma etki eden unsurlar değil, bizatihi milletin iradesi yerleşmiştir. Halkın kararıyla iktidarın belirlendiği bir dönemden bahsediyoruz artık. 2002 sonrası Türkiye, halkın merkezinde olduğu bir yönetişim modelinin tarih sahnesine çıktığı bir dönemdir. Bu dönemde aynı zamanda küresel temsilde güçlü bir şekilde Türkiye'nin kendisini gösterdiği, komplekslerinden arındığı, kendi ad ve hesabına hareket ettiği, kendisine dayatılan modernleşme reçetelerine karşı çıktığı, ekonomi bir helalleşme yaşandı. Gerçek anlamda helalleşme Türkiye'de 2002 sonrasında yaşandı. Ve bu noktada toplumun farklı kesimleriyle kucaklaşan bir devlet karşımıza çıktı.